G R T T V'nin başarılı program yapımcısı, ekonomi ve borsa uzmanı Ali Yıldırım, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz artırım kararı ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Piyasa beklentilerinin aksine politika faizini yüzde kırk iki virgül beş seviyesinden yüzde kırk altı seviyesine yükselten Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun kararını doğru bulduğunu, yıllık enflasyonun düşüş göstermeye başladığı bu dönemde alınan bu kararın ekonomik ve finansal anlamda hayati öneme sahip olduğunu söyleyen Yıldırım şu şekilde konuştu.
Finansal piyasanın tamamen tersine, beklentilerin tersine bir işlem yapmış oldu aslında Merkez Bankası. Ee, ama bence doğru bir karardı. Ee, yüzde kırk iki buçuk seviyesinden yüzde kırk altı seviyesine politika faizini yükselttiler. Bir ön alma veya önden gidim gibi bir e, durum söz konusu oldu Merkez Bankası için. Çünkü önümüzde baz etkisiyle beraber, yani bahar ve yaz aylarıyla beraber özellikle yaş sebze meyve fiyatlarında fiyatların düşmesini bekliyoruz. E, bu nedenle bu baz etkisinden dolayı e, enflasyondaki bu düşüşün, ki geçtiğimiz birkaç ay zaten yıllık enflasyonda bir düşüş gördük. E, son açıklanan verilere göre yıllık enflasyon Türkiye'de yüzde otuz sekiz seviyesinde. E, bu nedenle biraz daha düşüşünü, enflasyonun yükseliş hızının düşüşünü beklediğimiz için Merkez Bankası özellikle son bir ayda yaşanan e, ne yazık ki bazı siyasi e, haberlerden sonra e, ekonomide ciddi sorunlar olabileceğini düşünerek erkenden bir ön alma yaptı diyebiliriz. Bence doğru da bir karar verdi bu konuda. E, zaten bir sonraki Merkez Bankası e, faiz toplantısında zannediyorum Haziran ayında zaten e, bunu tekrardan aşağı doğru çekme ihtimalleri çok yüksek. Çünkü hem Mayıs ayı enflasyonunu bu arada hem de Haziran ayı enflasyonunu Merkez Bankası görmüş olacak. Bunları gördükten sonra faiz kararını e, daha aşağıya çekmesi daha mantıklı olacaktır. Bir de işin şu tarafı var, çok uzun zamandan sonra aslında Türkiye pozitif faiz veren ülkeler kategorisine girmiş oldu. Hani bazı liste yayınlıyorlar sosyal medyada, işte Türkiye işte faiz olarak çok yüksek faiz veren ülkeler kategorisinde falan diye. Fakat bunun çok bir önemi yok. Aslında biz şu anda hem Avrupa tarafında hem de A B D tarafından bakacak olursak pozitif faiz veren nadir ülkeler arasına girdik. Bence bu konuda Merkez Bankası'nın çok doğru bir adım attığını düşünüyorum. Bunun tabii ki dolar kuruna da faydası olacaktır. Biliyorsunuz uzun zamandır dolar kuru belli bir seviyede devam ediyordu. Dolayısıyla dolar kuru eğer Merkez Bankası böyle bir adım atmamış olsaydı belki şu anda kırk, kırk bir, kırk iki T L'leri konuşuyor olacaktık. Bu kararla beraber en azından Türk lirasının değeri bir süre daha korunmuş oldu. Bu nedenle ben Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın vermiş olduğu bu kararı gayet de önemsiyorum.